Turgut Özakman çok yönlü bir kültür insanıdır. Tiyatro yazarı, romancı ve araştırmacıdır. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü yapmıştır. Tarih, edebiyat ve sahne sanatlarını birleştirmiştir.
Eserlerinde milli mücadele ve Cumhuriyet sıkça yer alır. Toplumsal değişim ve kuşak çatışmalarını işler. Tarihi kahramanları insan yönleriyle anlatır.
Şu Çılgın Türkler en çok okunan eseridir.
Diriliş Çanakkale bin dokuz yüz on beş romanı da ilgi görmüştür. Cumhuriyet serisiyle tarihsel süreci anlatmıştır.
Romantika adlı romanı da öne çıkar.
Tiyatro oyunları arasında Ah Şu Gençler dikkat çeker. Ben Mimar Sinan, Duvarların Ötesi ve Sarıpınar bin dokuz yüz on dört önemli oyunlarındandır. Kurtuluş dizisinin ve Dersimiz Atatürk filminin senaryosunu yazmıştır. Tarihi olayları edebi bir dille halka ulaştırmıştır. Gençlere milli tarih bilinci kazandırmayı amaçlamıştır. Eserleri hem öğretici hem de edebi değerdedir. Turgut Özakman'ın eserleri.
Romanları Şu Çılgın Türkler, Diriliş Çanakkale bin dokuz yüz on beş, Cumhuriyet, Romantika, tiyatro oyunları.
Ah Şu Gençler, Ben Mimar Sinan
Duvarların Ötesi, Sarıpınar bin dokuz yüz on dört önemli oyunlarındır. Kurtuluş dizisiyle Ne Dersimiz Atatürk filminin senaryosunu
yazmıştır.